Ee, İki çeşit organ nakli var. Kadavradan organ nakli ve canlıdan organ nakli. Organ nakil ekiplerinin temel amacı kadavradan organ nakli sayısını artırmaktır. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Ancak tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kadavradan organ nakli, yani vefat etmiş vatandaşlarımızdan organ nakli sayısını artırmakta zorlanıyoruz. Çünkü hasta sayısı çok hızlı bir şekilde artıyor. Peki imkanı olanlarda canlıdan organ nakli mi, kadavradan organ nakli mi? Kesinlikle canlıdan organ nakli. Çünkü en kötü canlıdan yapılan nakil, en iyi kadavradan yapılan nakilden daha iyi sonuçlar verir. Çünkü canlı insandan sıcak sıcak böbrek alınır, soğuma süresi çok kısa tutularak alıcıya takılır. Bu sayede böbreğin ömrü çok daha uzun olur. Bu vesileyle akrabaları arasında kan grubu uyumu olanlar veya uyumsuz olup çapraza gireceklerin hastalara canlıdan böbrek nakli şansını tanımalarını öneririz. Organ nakli ameliyatları ülkemizde en son tetkiklerle, tekniklerle yapılmaktadır. Örneğin verici ameliyatları laparoskopik, halk arasında estetik denilen yöntemle yapılmaktadır. Alıcı ve verici ameliyatlarında çok küçük kesiler kullanılmaktadır. Örneğin alıcı ameliyatlarında altı yedi santimetrelik, verici ameliyatlarında dört ile altı santimetrelik kesikler atılmakta ve bu kesikler estetik dikişlerle yapılmaktadır. E, hastalarımızın hastanede yattıkları süreler de çok kısalmıştır. Vericiler genellikle ikinci veya üçüncü gün, alıcılar ise dördüncü veya beşinci gün taburcu olurlar. Hastalarımızı taburcu ettikten sonra vericiler için her şey serbesttir. Alıcılar için ise ilk üç ay kalabalık yerlerde ve hastanelerde maske takmak, greyfurt yemek ve sakatat dışında her şey serbesttir. Bizim hastalarımız, organ nakli hastalarımızın diğer insanlardan bir eksiği yoktur. Tam tersine fazlalıkları vardır. Çok sayıda üniversite öğrencisi hastam, doktor hastam, hakim hastam, mühendis hastam görevlerine devam etmektedir. Çünkü organ naklinin temel amacı vatana, millete, ailesine yararlı bireyler yetiştirmek, devletin organ nakli sürecinde onlar için verdiklerinin karşılığını toplum ve devlet için hastalardan geri almaktır. Bu sebeple tekrar ediyorum, benim hastalarım herkesin yaptığı işi yapar, kendi yaşıtları ne yapıyorsa hatta daha fazlasını mutlulukla yerine getirir.